Para İslam'da. Eskiden huzur İslam'da diye bizi büyüttüler. Ama öyle değilmiş. Para İslam'da. Ben şu an olan ilmi bilgimle istesem çarşafa girer, makyajı siler, cemaat kurar, bir seneyi bulmaz saraylara sahip olabilirim. Allah rızası için kursa yardım, hop cebe. Gördüm, görmediğimi konuşmuyorum. Ben bunu bizzat kendi yakınlarımdan gördüm. Yani öyle kalkıp bize küçükken televizyon günah dediler. Ben okuduğum medresede hocanın evine gittiğim zaman gardırobun içinde televizyon gördüm. Bizim ailelerimize kız çocuklarını okutmayın, işte zinaya düşerler dediler. Kendi kızlarını gizli gizli okutmuşlar. Şu an hepsi bir yerde ama bizim gibi onların lafıyla hareket eden ebeveynlerimiz yüzünden biz okumadık. Ben şu an okuyorum. Neden ben daha önce okumasaydım? Belki okusaydım hiçbir şeyin eline düşmeyecektim. Neden bizim hayatımızla oynadılar? Cemaat benim gözümde bu. Hiç, zaten şu an benim gözümde cemaat diye bir şey kalmadı. Liderler öldü. Geri kalan ticaret. Tamamen para İslam'da oldu.
Büşra, korkuyor musun bunları söylerken?
Hayır.